Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden anneşimle bakım günü. Onunla bir vlog çekeceğim. Umarım her şey güzel olur. Şu an yeni kameramla <laughs> çekiyorum. Ben hızlıca kuaföre geçiyorum. Orada size çekerim. Bilgisayarımı falan da aldım. Edit falan da yapacağım. Bayağı bir işim var. Ben gelmek üzereyim sonunda. Ben Bağdat Caddesi'nde Beymen ve Şenel'in karşısındaki Melih Plus'a gidiyorum. Yıllardır böyle bir üç kuşak oraya gidiyorum. Anneannem, annem, ben. Olmak üzere de kamerayla iş yapacağım. Bakalım ne tepki verecekler. Çok merak ediyorum. Bakın dükkanı da göstereyim. Benim kuaförüm de burası. Kameralarla giriş yapıyoruz. Selam.
Geldim.
Ne haber? Sarıl. Sarılıyorum dur. <laughs> Ne haber? Ne yapıyorsun?
Anası gelmese benim aşkım da gelmeyecek. Yalnız annem bakımlara girdi canım benim.
Ay ben de geliyorum.
İnce.
Arkadaşlar ben bu kamerayla yeni çekime başladım ve öğrenmeye çalışıyorum <laughs> nereye bakmam gerektiğini. Öbür kameralara çok alıştım ama beni biraz yordu bu kamera. Saçımı bir düzelteceğiz, dip boya yapacağız, cila yapacağız, kesim yapacağız, bakım yapabiliriz. Kaşım bıyığımdan falan kurtulacağım ve bugün böyle geçecek. Daha henüz annemi göremedim. Annem içerideymiş. Bugüne hazır mısınız arkadaşlar? Ben çok zor uyandım ama hazırım. Arkadaşlar bir klasik olarak Fatih abiyle yıkamaya geçiyorum. Önce bir saçım yıkanacak. Saçlarıma bakın nasıl çıkmış. Bu kadar yakından gösteren YouTuber da yoktur herhalde. <laughs> Tabii bugün saçıma ne yapacağız?
Yeni kıracağım, renk üç tane renk gideceğiz.
Hı. Bakım yapalım mı bir de bu saçım benim bir düzelse. <laughs> Baksana bir böyle mısır püskülüm şeklindeyim.
Bakım derken düzleştirici bir şey mi istiyorsun? Normal bakım mı istiyorsun? Normal bakım yaparız.
Yumuşatıcı. Bir de kestirmeyi düşünüyorum kat yine.
Ha, tamam.
Katlı. Katlarım çok uzadı.
Biraz sağa doğru kay.
Tamam. Aldım.
Yaslanalım.
Okey. Selam vermek ister misin?
Selam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi dip boyamı yaptık değil mi Fatih abi?
Evet.
Dibimi açıyoruz arkadaşlar şu an. Bakalım yeni Cero'yu beğenecek misiniz? Şu tipime iyi bakın ve çıkışta bakın. Aradaki farka. 5 farkı bulun. Tabii şimdi takipçilerim çok merak ediyor.
Evet.
Benim saçım mesela kaç dakikada açılıyor? Dibim falan.
Dibin yaklaşık 20 dakika.
Bal köpüğüm oluyor. Nasıl oluyor?
Balkonları.
Bal tonları. Artık bu çektiğim kaçıncı saç videosu arkadaşlar. <laughs> Detaylı bir video olsun diye başlattım. Birazdan size annemi göstereceğim. Kendisi şurada yer almakta. Ama görünmüyor. Biraz uzakta. Nasılsın? Ben de iyiyim. Ben sen içerideyken geldim. Oldu biraz. İçeridesin diye rahatsız etmedim.
Alayım başını.
Şu an cila mı atıyorsun?
Planı attım.
Ha, cila mı attın?
Şimdi bakımını yapacağım.
Tamam. Okey sağ.
Süper. Yumuşatıcı bakım mı?
Evet.
Sakinleştirici gibi.
Yes.
O süper. Arkadaşlar bakımımız da buymuş. Peki düz, full düz olmak istediğimde nasıl yapacağız?
İşte onu söylediğim şey yapacağız.
Amerikan filmi ne Brezilya filmi?
Brezilya.
Ha. Ya ben ondan çok korkuyorum aslında.
Nedeni?
Korkma nedenim şu. Benim lisede bir arkadaşım yaptırdı Fatih abi. Ve kızın saçları çok kıvırcıktı. Evet, çok güzel oldu ama dibinden uzamaya başladıkça o kıvırcık çıktı ve kız gitsin diye hani bir yıl falan bayağı uğraştı.
Evet. Doğru.
Ondan korkuyorum aslında.
Onun şeyi o, yapacak bir şey yok.
Hani sürekli dipten mesela öyle bir durumda şey mi yapıyorsun?
Tabii ki düzleştirici.
Düzleştirici mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ha, anladım. Bunu bir düşünelim.
Biz sana onun bakım ve düzleştirici olanını yaparız. 3 aylık olanını. İstemezsen 3 ay sonra kendi haline dönersin.
Aa, o da güzelmiş. Geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
<laughs> Ama ne yapıyorsun?
Canım minik kuşum. İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bu ne güzellik maşallah, pamuk gibi.
Tatlı kızım. Tatlı kızım. Nerem güzel be. Senin güzelliğin o.
Pamuk gibi, pamuk gibi.
Ne yapacaksın rengine? Ay yumuşacıksın. Senin saçını yerim.
Kızılkahve.
Tamam. İko hello de. Senden bir hello alamadım bugün.
Hello.
Evet arkadaşlar, şimdi Gül ablacığımın yanına geçiyorum. Beni prensesler gibi yapacak. Kaşımı falan alacağız arkadaşlar. Bakın bu arada burası müthiş. Gösteriyorum. Muhakkak makyaja gelmeniz lazım. Evet arkadaşlar, Gül abladan çıktım. Bakın kaşlarımın ve yüzümün güzelliğine. Şimdi Fatih abi de bakımımı yıkıyor. Şu an peri kızı gibi hissediyorum. Pediküre de gireceğim. Saç kesimine de gireceğim. Yani bugün buradan tamamen yenilenmiş olarak çıkacağım inşallah. Ama bakın ya şu güzelliğe. Aradaki 5 farkı bulun demiştim size. Bıyığım yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar mesela buradan dip rengimi daha net bir şekilde görebilirsiniz. Diplerimi bayağı bir kırdık. Melih abi saçlarımı kesti arkadaşlar ve saçlarımın güzelliğine bakar mısınız? Tamamını çekemedim sana rahatsız olmasın diye. Selam vermek ister misin?
Çok teşekkürler.
<laughs> Utanıyorum ben de aşırı. Ama yani saçlarımın mimarı ve ustası kendisine çok teşekkür ediyorum. Çocuğum da burada. <laughs> Çok beğeniyorum gerçekten. Yani siz de böyle mükemmel kesimler istiyorsanız zaten yazıyor, her yerde de paylaşıyorum.
Yaşa.
Çok güzel. Gerçekten çok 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 güzel. Yıllardır bütün önyargılarım kırıldı yani. Şu an çok mutluyum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Herkes bana...
Biz de burada mutlu etmek için buradayız zaten.
Çünkü herkes...
İnsanları mutlu etmek için buradayız efendim.
Ay çok teşekkür ederim.
Tamam, fön çeksinler.
Ben size yine açarım arkadaşlar. Arkadaşlar Türk kahvem de geldi burada. Bir tane Parisli bardağımda. Bilgisayarım da burada. Bir yandan size edit yapıyorum. Bir yandan İkocuğum bana bir sarıl.
Lense bak, şuraya bak. Yukarıdan görebilirsiniz. Seni çok özledim. Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Allah herkese Ümre'ye gitmek nasip etsin.
Değil mi?
Muhteşem bir enerji.
Ay, ama enerjin yenilenmiş geldi gerçekten.
Muhteşem. Fatma Ana'nın yeri çok muhteşem. Yani oraya gidip Fatma Ana'nın yanında dua etmek, o sürekli zemzem suyu içmek muhteşem. Peygamber Efendimizin yanına gitmek muhteşem.
Ay. Sevindim.
Vallahi çok güzeldi.
Gerçekten enerjine yansımış ama biliyor musun?
Çok şükür. Çok şükür.
Benim saç kesimim nasıl oldu? Bak.
Çok güzel.
Havalı. Hadi full föne gelme. <laughs> Gelirim. Arkadaşlar, arkadaşlar, hanımlar, hanımlar.
Beyler, hanımlar, beyler.
Biz pediküre başlıyoruz. Ayak fetişistlerinin çok olduğunu biliyorum. O yüzden ayağımı falan göstermeyeceğim. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Saçlarımın fönü bitti.
Oğlumun saçları.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Arkadaşlar çok havalı oldu. Beğendiniz mi? Yorumları bekliyorum. Hem kesildi hem fönlendi. Güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Havalı saçlarım ve ben sizi buradan selamlıyorum arkadaşlar. Şunu da ekran kapak fotoğrafımı yapsam ne yapsam? Bakın. Keşke hep böyle kalsalar. Değil mi? Keşke hep böyle kuaförden çıktığımız gibi kalsak. Öyle olmuyor. Ayaklarıma da mor sürüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki mor parayı çeker. Malum euro da artacak. Burada şey yorumları geldi. <laughs> Komple saçımı mora boyayalım.
Küvetin içine girdi.
<laughs> Mor banyo yapıyoruz artık arkadaşlar bundan sonra. Size şöyle göstereyim. İşte böyle. Kocam bana Umre'den zemzem suyu getirmiş. Duamı edip içeceğim şimdi. Hadi inşallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Tüm ekibe çok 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 teşekkür ediyoruz. Canım annem <laughs> ödeme yapıyor. Anneciğim sana kitledim birazcık, kusura bakma lütfen. Seni çok seviyorum.
Anaların kaderi diyorum.
<laughs>
Sen artık çalış da benimkini öde bir zahmet.
Kalpler kırık, buraya ağlama emojisi koyacağım.
İşte ağlama koyma bence.
<laughs> Evet arkadaşlar, anneanne evine gelindi.
Ay güzel olmuş.
Beğendin mi saçlarımı?
Ben beğendim, beğendim.
Şimdi kendisini gösteremiyorum. Başına bir şeyler bağlamış. İşte böyle arkadaşlar. Annem de göstereceğim birazdan. Anne hanım gelirse. Ama yorulduk.
Ceren sen şişmanladın mı anne?
Ha? Hayır anneanne, ne alakası var? YouTube'a video atıyorum ya. Bunu mu söylüyorsun?
Ha? Ne dedi?
YouTube'a video koyacağım. Bunu mu söylüyorsun?
Ne koyuyorsun?
YouTube'a video koyuyorum. Bunu söyleme.
Ay vallahi ben diyorum sana kulaklar tıkanıyor kafa böyle olunca.
<laughs>
Zor zor zor.
Anneanne evinin halleri arkadaşlar. Açarım ben.
Nurofen de
Arkadaşlar annemin saçları da kızıl oldu. Böyle bir yenilik yaptı.
Konuşamıyor.
Ay lensim mi çizilmiş diye bakıyorum da yok. İyi galiba. Telefonum çalıyor, babam arıyor. Ben kapatıyorum. Bir dakika dur. Anne bugünümüz nasıl geçti? Biraz konuşalım.
Çok güzel geçti bugün kızımla.
Aa,
Şuraya bak, lense bak.
Baksanıza. Çok güzeldi.
<laughs>
Kızımın maşallah subhanallah.
Çok teşekkür ederim.
Pazarda sana eşlik edeceğim inşallah. Saçlarına inci takacağız. Güzel olacak.
Hadi bakalım hayırlısı inşallah.
<laughs> Seviyor musun kızını çok?
Çok çok seviyorum tabii ki.
<laughs>
Bir tanem.
Niye seviyor musun diyor?
Kızını seviyor musun diyor.
O ne oluyor?
Bu da sana. Bu da Gratis'ten almıştım.
Ay ya.
Kafa ağrı.
Kızım.
Bunlar orada hediyeleşme faslı falan yapıyorlar arkadaşlar.
Neresi kapandı?
Kafa ağrıtmıyor o
Ben takılıyorum.
Ha, kafa ağrıtmıyor.
ince.
Konuşuruz bir ara. Bye. Anneannemden resmi olarak çıkmış bulunmaktayım. Orada biraz özel şeyler falan konuştuğumuz, şimdi bayağıdır görüşmediğimiz için size orada çekemedim bir şeyler. Ama eve giderken anlatacağım. <laughs> Umarım güzel bir vlog ya da video ya da kısa bir video çıkmıştır ortaya. Tabii biliyorsunuz sosyal medyaya yaşadığımız şeylerin %1'ini falan yansıtıyoruz. Bu nedenle hani her şeyi yansıtamıyoruz tabii ki. Neyse, ben yeni saçlarımı çok beğendim. Kendime de açıkçası verdiğim bir sözdü bu. Bu sene yeni bir Ceren yaratmak, hayatımda yeni girişimlerde bulunmak. Bu nedenle bu yolu tercih ettim ben de. Ufak ufak adımlar, ufak ufak değişiklikler her zaman iyi geliyor insana. Şu an mesela kuşların sesini duymak, Suadiye'de yürüyebilmek, bunları çok seviyorum. Umarım hayat bir gün benden bunları elimden almaz, bu imkanları. Neyse, bu bir sponsorlu <laughs> video falan da değildi bu arada. Başta söylemeyi unuttum. Her şeyin ücretini tabii ki ödedim. Bütün kuaförde yapılan işlemlerin. Siz de gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Buralarda oturuyorlarsa her konuda uzman insanlar ayrı ayrı var. Özellikle Melih Bey, kendisini biz 1000 yıldır neredeyse tanıyoruz yani sülalecek. Ben hep saçımı ona kestiriyorum ve mükemmel kesimler yapıyorlar. Mükemmel bir iş çıkarıyor <laughs> gerçekten. Zaten kendisi eski Mos'un kurucularından biliyorsunuzdur. Oradaki M'nin anlamı Melih. Diğerleri de diğer ortaklarının adı. O yüzden Melih Plus diye kendine ait sonra bir dükkan açıyor. Eskiden belki anneleriniz babalarınız bilir. Bu caddedeki Beymen'in içindeki Suadiye Mos'tu. Eski yerlerinin adı. Bence güzel bir gündü. Hem annemi biraz gördünüz. Tedavi sürecinden sonra ona böyle yenilikler katmaya çalışıyoruz. Bununla alakalı bir podcast'im var. Bu konuda çok fazla YouTube'da konuşmak istemiyorum açıkçası. Şu an için değil. Belki o kendisi konuşmak isterse konuşur. Şimdilik saçlarını eski sarı renginde kullanamıyor ama yeni rengi de bence ona çok yakıştı. Ben mutlu oldum açıkçası onunla böyle bir gün geçirmekten. Vlogu da burada güzel bir şekilde kapatmak istiyorum. Umarım saçlarımı, beni beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi kocaman öptüm.